Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yeni gelen pası açacağız ve bu pas super duper çok tatlı.
Bugün sizlerle birlikte
Evet, şimdi pasa bakalım. Gördüğünüz üzere burada pas var. Ben yanlışlıkla bir tanesini açmıştım ama olsun. Şimdi bu rabbit mimosu açalım. Bu araba ve çok tatlı.
evet ve kuyruğunda kurdele var arkadaşlar.
Üstünde durup sürebiliyorsunuz ve çok tatlı uçuyor hatta. Bence çok tatlı. Çok tatlı. Evet, bulut bu sırada.
Bu kadar yani.
Bu saçı almak çok istiyorum. Normal box'ımız aç.
Ve box açıyoruz. 21 star ve küp veriyor bir tane.
Bu saçı çok seviyorum. 3, 2, 1. Evet, bu saçı sonunda aldım. Sonra pembeyi boyayıp kullanacağız.
Eylül'ün saçına benziyor.
Ha, evet, ben alttan toplarım.
Kullanacağız mı? Kullanacağım.
Alttan iki tane toplarım genelde.
Evet ve saç için de kulak veriyor galiba.
Evet, bu saç da aynı renk olduğu için uyumlu oluyor ama saçı boyadığınızda uyumlu olmadıkları halde renkleri tatlı duruyor. Bu elbiseyi yanlışlıkla almıştım. Şimdi de bu ayakkabıyı alalım. Bence bu ayakkabı çok güzel. Çok tatlı. Böyle çorapları da belli edilmiş. Çok tatlı. Bu kanat öbür kanada benziyor.
Kanadın kopyası bildiğin. Sadece aşağıya ve daha küçük.
Evet, biraz küçük ve rengi öbür kanat gibi biraz ten rengi değil, sadece beyaz tonu. Bu yüzler çok tatlı oluyor, anime yüzleri. Ve böyle
Ama dudağı yok galiba.
dudağı var küçük da. Bak nokta. <laughs> Nokta burun. <laughs> Eraser.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yatağı alacağız.
Gel yanlışlıkla parayı aldım. Premium box alalım. 61 star. Beta bathtub ve <laughs> hayvan bathtub'ı. <laughs> Şansa bak arda arda. Bu yatak çok tatlı.
Şimdi yatağı alıyoruz.
Nasıl desem bilmiyorum. Bayağı tatlı bir yatak. Gerçekten değil mi Mira?
Evet.
Komple mavi tonlu bir ev yapıyorsanız bu pastaki yatağı ve eşyalarını almayı unutmayın.
Arkadaşlar bu sefer de şey diyor, üstündeki takımı galiba.
Evet, aksesuarı üstüne konuluyor. Çok tatlı duruyor.
Şimdi premium box açıyorum galiba.
Evet. Evet. Premium Box'ta 64 star su ve bir tane gözlük beyaz. Evet.
Şimdi sona geldin galiba.
Arkadaşlar, bu lamba çok tatlı gerçekten.
Lamba verdi. Evet, ayıcı almadan önce Luxury box aldık.
Luxurious Box. Ayıcığı almadan önce. Benim evimde çok ayıcık koyma yeri kalmadı. O yüzden ben bir yerlere sıkıştıracağım.
Oha, piyano çıktı, çok iyi.
<gasps> Mira, bu senin piyanoyla aynı. Elektrikli. Ay, yani öbür türlü piyano değil. Öyle.
Evet, şimdi ayıcı aldık gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar çok tatlı. Tavşanı sayılıyor.
Evet arkadaşlar.
Evet. Mira, çok tatlı olmuşsun. Şimdi biz de kıyafetleri giyelim. Ben bu yüzü takacağım bu sırada. Mira takmadığına göre. <laughs> Mira yapma. Oh my god. Oh my god.
Evet, şimdi kıyafetleri giyiyorsun.
Ups. <laughs> Ayakkabıyı takalım. Çok ponçik ayakkabı. Ve bu elbise giyelim. Buraya böyle havaya çıkıyor. Bu sırada pantolonu gördüyseniz şey bez gibi pantolonu.
Şapkasını unuttun.
<laughs> Gördün mü Mira? <laughs> Evet.
Evet.
Kanat takmayı unuttuk. Özür dilerim. Evet. İkiz olduk. Sadece yüzlerimiz farklı. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She's always right there when I need her. Şimdi evi düzenleyeceğiz. Düzenlemeden önce de ben ayıcı koymak istiyorum. Biraz sana atacağım. Özür dilerim. Biraz bekleyelim burada.
Ben de yeni arabayı deneyeceğim.
Şimdi Mira benle sen. Özür dilerim Mira. Ayıcı koyacağım şimdi. Ayıcı koyacak için çok bir yerim kalmadı. O yüzden buraya sıkıştıracağım. Balıklarımın yeri tek orası. O yüzden <laughs> oraya bir şey yerleştirmek istemiyorum. Yani kaldırmak istemiyorum. Böyle ayıcı koyalım. Ben en sonki ayıcıyı koymayı unutmuşum. Çünkü Mira'nın evinde çekmiştik. Koyalım onu da buraya. Koleksiyon sonuçta. Neden koymayayım? Evet. Lifeguard. Can kurtaran. Güzelmiş. Bakalım ne? <gasps> Bak burnundan baloncuk çıkıyor. Ama anlamadım nasıl ayakta uyuyor. Benim ayakta uykum gelmez.
Evet, şimdi dışarıya çıkalım. Yes sir.
Evet. <gasps> Rabbit Nimbus. <gasps> Oh my god. Çok tatlı. Biraz yavaş ama hızlanma tuşuna bastığınızda hızlanıyor.
Ben de geldim.
<coughs> Miraşka, hi, sesi bakalım. Evet, çok tatlı böyle uçuyor. Kanatları da var, fark ettiyseniz yanlara doğru açılıyor. Yeah.
Evet, ben dondum. Yardım edin.
Mira bağlandı sanırım. Çok tatlı. Oh my god.
İnga baklandım, yardım edin. Böyle kaldım.
Evet, Mira buglandı, böyle kaldı.
Evet, böyle evimizi düzenledik. Biraz başka paketlerden eşyalar da koydum. Gökkuşağlar, bu gördüğünüz üzere yatak burada. Çok tatlı. Baby color say. Çok tatlı. Üste koyduğumuz şey o paketten bu sırada. Bu lamba çok güzel. Buraya Rainbow Box'tan çıkan birkaç şeyler koydum. Çünkü bakın makaron var. Mira makaron yiyelim.
Yes sir.
Ben genelde maviliyi seviyorum he. Hiç pembeli tatmadım. Hep mavili yiyorum.
Ve burada da o eşya var gördüğünüz gibi.
Çikolatalı da seviyorum. <laughs> Neden diyorum bunu? Çok tatlı bu sırada bu paket almanızı tavsiye ederim mavi seviyorsanız.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Tersiz takla, düşmanı hakla.
Takla, düşmanı hakla, baş boş durma, videomu like'la.
Boş boş durma, videomu like'la.
Abone olun ve ponçik olun.
Olun, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.